Takım için herkes oynayacak. Oynuyor zaten. Ama bugün ona hiçbir yapamadı yani. Eksik yaptı daha doğrusu. Ee, diğer konuyla ilgili benim dışımda gelişiyor. Ee, orada doğdum, orada büyüdüm ama onunla ilgili benim beklentim yok. Hiç yok. Bugün verilmese de memnun olurum. Ama verildiği için de bir rahatsızlık yapmak istemem. Rahatsız olan biri varsa ona verse daha da memnun olurum yani. O kadar basit söylüyorum. Yani oyuncuya görev veriyoruz. O da görevini yapmaya çalışıyor. Yapmadığı zaman kenara gelir. Zamanı bilir, değerlendirir ama hiçbir oyuncuyla ilgili şu anda bu iyidir, bu kötüdür demeye değil. Sadece beklediğimi bulmadığımı hep bütün oyunculara söyledim. Buna sadece Aboubakara maçı bağlamakta doğru değil. Bütün oyuncular, Sivri Sivri, kaleciden sonrası, hatta ben de antrenörde dahil hepimiz. Başta ben çünkü takımı ben sahaya sürüyorum. Dolayısıyla sorumlu da benim. Onlara da görev veriyoruz. Bu görevleri yaparsalar devam, yapmasalar değişir.